E, Kudret, neyin var senin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İyi değilsin sen, ben anlarım.
İyiyim bari, yok bir şeyim, iyiyim ben.
E, o zaman niye kalktın sofradan?
Doydum ya. Hadi git sen yemeğini ye, hadi.
E, Kudret, e, ben yarın ahşap boyama kursuna başlayacağım.
Başla.
Bunun canı kesin bir şeye sıkkın.
Buyurun Sevinç abla.
Ah, çok teşekkür ederiz Hülya'cığım.
Afiyet olsun. Anne babam nerede?
Yukarıda sizin odanızda denizi seyrediyordu.
Yanlış bir şey mi dedik o yenge hanım?
Yok canım, bir şeyler düşünüyor herhalde. Ara sıra durulur öyle.
Evinizin manzarası da çok güzelmiş. İnsan seyretmeye doyamaz.
Doyar hanımefendi, doyar. Ömrünüzün kırk senesi denizlerde dolaşarak geçerse öyle bir doyarsınız ki.
Ay vallahi ben dünyada yapamam. Bırakın kırk sene dolaşmayı, kırk dakika dursam deniz tutar beni vallahi.
Ha.
Anne, e, istersen sen bir babamı çağır, tazeyken çay içsin.
Gelmez ama ben gidip bir bakayım. Ne oldu bu adama böyle anlayamıyorum.
Aa, Kadir çağırıyor galiba, ben bir gideyim.
<laughs> Ben de ilk defa kayaya bindiğim vakit hanımefendi çok fena deniz tutmuş idi beni. Ama sonra insan alışıyor dalgalara, fırtınalara.
İnsan mecbur kalınca her şeye alışıyor değil mi?
He, her şeye alışıyor. Ama bir tek şeye alışamıyor biliyor musunuz hanımefendi? Yalnızlığa.
Ay, çok iyi anlaştılar.
Kim?
Nurettin Kaptan'la Sevinç abla. Hay Allah ya, çayımı içeride unuttum, dur.
Ne o Hülya? Çöp çatanlık mı yapmaya başladın yoksa?
Aa, ne çöp çatanlı, her şey kendiliğinden oluyor.
Ya kadının kocası daha yeni öldü.
Nesi yeni? Bir buçuk sene oluyor, az bir zaman mı bir buçuk sene?
Ne yani şimdi ben ölsem sen kendine bir sene içinde başka bir herifin kollarına atıvereceksin öyle mi?
Atarım tabii. Sen de seni özleyeceğim bir şeyler yap o zaman.
Bak sen.
Ne gibi şeyler?
Mesela her akşam içme.
Ne yani, bir kadeh içki içiyoruz diye ben ölür ölmez başkasıyla mı evleneceksin?
Ne o? Çok dokundu galiba.
Dokandı tabii. Sen ölsen ben evlenmeden önce en az iki sene beklerim.
Hadi hadi, ben ölsem ertesi gün evlenirsin. Cenazemi bile beklemezsin.
Yok canım, o kadar da saygısız değiliz herhalde. <laughs>
Kadir.
Efendim?
Sen ölsen ben yaşayamam biliyor musun?
Yaşarsın canım, yaşarsın. Ne demek yaşayamam?
Yaşarım da Sevinç abla gibi yapayalnız. O da ölmekten beter zaten.
İnsan birbirine nasıl alışıyor değil mi?
Hı. Kadir.
Hulya. Hulya.
Tamam Kadir, anladın değil mi beni?
Aman be Hulya aman. Beni şu çöp çatanlık işine bulaştırmasan olmaz sanki.
Bulaşsan ne var yani? Bak kaptanın ağzını iyice arayacaksın. Bakalım Sevinç abladan hoşlanmış mı?
İyi tamam tamam. İşi gücü bırakacağız, kaptanın aşk hayatını araştıracağız. Hayret bir şey ya.
Öf Kadir ya, ikisi de yalnız işte. Belki anlaşırlarsa evlenip yuva kurarlar.
Yuvayı dişi kuş kurar Hulya. Sen gidip Sevinç Hanım'la konuşsana.
E, konuşacağım tabii. Zaten bugün buraya gelecek.
Tamam Hulya tamam, ben çıkıyorum.
Kadir. Güle güle.
Lütfen kalkar mısınız masamdan?
Uy, kırk yılın başı masa başı bir iş bulmuşum. Niçin kalkaymışım?
Berin, kim bu bey?
Ee, Zühtü Bey tekne alıyor ya.
Evet.
İşte o teknenin kaptanı Nurettin Bey.
Evet.
Hayırlı olsun Nurettin Bey.
Sağ ol.
Ancak siz de takdir edersiniz ki kaptanlık masa başı bir iş değildir. Yani buraya mı yelken açacaksınız?
Yat kaptanlığı kışın masa başında, yazın dümen başında geçer. Eğer bilmiyorsanız öğrenin.
Ee, haklısınız. Şimdi hatırladım. Zühtü Bey sizin masanızı orası olarak belirledi.
Öyle mi?
Evet evet.
Ha, olsun, benim için fark etmez.
Günaydın.
Günaydın Kadir Bey.
Ee kaptan?
Neyse?
E, Sevinç Hanım'ı nasıl buldun?
Hangi Sevinç Hanım'ı?
Numara yapma şimdi. Bal gibi hatırlıyorsun Sevinç Hanım'ı.
Ha, <laughs> o, o Sevinç Hanım'ı değilsin.
Ha, o Sevinç Hanım'ı diyorum.
Nasıl olacağım canım? İşte.
Bırak şimdi bırak. Kuşlar bana ondan çok hoşlandığını söylediler.
Uy, <laughs> ne hoşlan, hoşlanması, ne kuşu, ne diyorsun sen, ne diyorsun he?
Yani aranızda bir şey olabilir mi, olamaz mı?
Başka işin yok muydu senin, ne?
Yok. Karım sor bakalım dedi. Öğrenmem lazım.
Hadi git işinin başına, git. Öğrenecek bir şey yok.
Öğrenecek bir şey var. Var kaptan, var.
Babaanneminki küçük bir hayaldi. Benimki ise ortanca bir hayaldi. Baba, ben bu telefonu istiyorum.
Tamam kızım, hallede... Hayır kızım, halledemeyiz.
Baba ya, bütün arkadaşlarımın telefonu var, bir tek benim yok.
Tamam, ben sana babaanneninki gibi basit bir telefon alırım kızım. Bu ne böyle ya, televizyon gibi? Pembe gülüm, bunlar ne böyle? S M S, M M S, A M R, E F R, e-mail, takvim, G P R S. Sen G P R S'yi, M P R S'yi ne yapacaksın?
G P R S değil, G P R S. Ondan internete giriyorsun baba.
Kızım, o kadar bilgisayar aldık, onunla girsene internete.
Ben bunu istiyorum baba. Fotoğraf çekip arkadaşlarıma göndereceğim.
Kızım, bak bunun altında ne yazıyor?
altı yüz lira yazıyor.
Evet, artı K D V yazıyor. Sen fotoğraf çekip arkadaşlarına yollayacaksın diye bin Y T L harcayamayız.
Hani maaşını alınca ne istersem alacaktın?
E, ama kızım daha maaşımı almadım ki. Maaşımı alayım, o zaman düşünürüz. Sen onu şimdi yırt at. Fotoğraflarını ver, ben Rafi abinle istediğin yere gönderirim onu. Hadi, hadi bakalım, iyi ders çalışmalar sana.
Kadir içme şu meleti ya.
Tamam Hülya ya, son kadehim.
Benim hayalim biraz zor gerçekleşecek gibiydi. Ama annemin hayali neredeyse imkansızdı.
Ben artık ev istiyorum Kadir.
Tamam Hülya, tamam hallederiz. Konut fiyatları yakında düşecek, o zaman alırız.
Yeter artık Kadir oyaladığın. Yarın hemen kredi faizlerine bakıyoruz. Sonra da kendimizi bir bankaya atıyoruz.
Ee, ne olacak bankada Hülya?
Kredi alacağız Kadir, kredi.
Hülya nedir bu acelen? Bak ne güzel bir yalıda oturuyoruz. Ee, ayağının altında deniz, lebi derya bir hayat yaşıyoruz.
Kadir ben kendi evimde oturup kendime göre dekore etmek istiyorum evi. Bu evin dekorasyonu çok eski.
Öyle deme Hülya, öyle deme. Bir paşanın yalısında oturmak öyle herkese nasip olmaz. Bu yalı kim bilir neler görmüş, neler geçirmiş. Her taraf mis gibi tarih kokuyor.
Tarih değil o. Rutubet, rutubet.
Hülya, kredi almakla iş bitmiyor ki. Bankalar anca yüzde yetmişini seksenini veriyor. Gerisi ne olacak? En az yirmi otuz bin lira peşin lazım.
Sen çok beceriksiz bir adamsın Kadir. Yasemin'in kocası bin lira maaşla ev kredisi aldı. Sen on bin dolar maaşla kızına bir cep telefonu bile alamıyorsun.
Zaten her iki lafın bir tanesi dönüp dolaşıp bu Yasemin'in kocasına geliyor.
Sen anca rakı iç. Hayatta başarabileceğin tek şey sarhoş olmak.
Babam o kavgadan sonra iki gün hiç gülmedi. Galiba anneme ev almanın yollarını arıyordu.
Alo. Efendim Mangan Nuri. İyilik kardeşim, ne olsun, çalışıp duruyoruz işte. Tiyo mu? Ne tiyosu ya? Senin borsayla morsayla işin olmaz ki Mangan Nuri. Bacanağın şirketi. Hangi şirketmiş bu? Sağlam diyorsun. Bir dakika ben şu şirketin adını bir not alayım. E, Perşembe günü mü girelim? Anladım. Ama tiyo sağlamsa büyük oynamak lazım be Mangan Nuri. Ben yarın maaş alacağım ama benim maaşımda ne kazanacağız ki? Ne diyorsunuz? Yüzde altmış yetmiş mi kazanırız? Öyle mi? Öyle mi? Ben bir düşüneyim, sonra tekrar görüşürüz. Peki efendim, peki iyi günler. Hoşça kalın. Ah ulan be ah. Şimdi bir yüz bin lira olsaydı elli altmış bin lira cepteydi.
Merhaba Ersan, ne oldu? Sinirli gibisin.
Var ya, şu Zühtü Bey'i her şeye ikna ettim ama şu maaşları H F T ile ödemeye ikna edemedim. Her ay yüz bin lirayı çekip korka korka şirkete getirmeye mecbur muyum?
Ama maaşı nakit almanın tadı da bir başka oluyor.
Bence Zühtü Bey bu konuda haklı. Nakit para insanı daha çok motive ediyor.
Evet ediyor da bir gün birileri kafama vurup o yüz bin lirayı alırsa o zaman hiçbiriniz motive olamayacaksınız.
Eyvallah. Sağ ol İsmail abi.
Ha, getir getir.
Eyvallah.
Bak Kadir'ciğim, bak güzel kardeşim. Sen bunu yapmak istediğinden emin misin?
Eminim. Eğer sen tüyo sağlam diyorsan eminim Nuri.
Ya tüyo sağlam da senin plan sakat.
Bana bak manga. Hülya ev alalım ev alalım diye başımın etini yiyor. Ben bu iş yolunda giderse bankadan kredi alacağım. Bu parayı da oraya yatıracağım. Ben hayatım boyunca başımın etini yiyen bir kadın istemiyorum. Buna katlanamıyorum.
Haklısın kardeşim. O plağı iyi biliyorum. O plak bir başladı mı durmak bilmiyor. Tam altı senedir çekiyorum.
<laughs> Bak şimdi bugün işten çıktıktan sonra iyice çalıştım. Şimdi bizim finans müdürü Ersan Bey'in bankadan çıkıp parayı iş yerine getirdiği rota bu.
Vay benim kardeşim resmen soygun planlamış be.
Soygun moygun değil, soygun değil. Biz parayı bir günlüğüne ödünç alacağız. Senin o söylediğin şirkete perşembe günü yatıracağız. Sonra para yükselince biz yüzde yetmiş beşimizi alacağız. Polis cuma günü parayı bulacak, Ersan Bey'e teslim edecek. Olay bu.
Anladım. Bir nevi sermaye hareketi ha?
Bravo, bravo. Bak şimdi, Ersan Bey elinde James Bond çantayla bankadan çıkıyor. Şu sokaktan aşağı doğru ilerliyor.
Hı.
Tam sokağın sonunda bir açık otopark var. İşte bizim sermaye hareketimiz o otoparkta Ersan Bey arabasına binmeden önce olmalı. Hep bu ara sokakta alacağız. Aldık aldık. Yoksa otoparkta arabasına binerken alırız.
Ya sabahları bu sokakta insan olmaz mı? Ya bir gören olursa?
Yahu dedim ya, orası fazla kullanılan bir sokak değil. Tenha bir sokak. Otoparkta yaparız arabaların arasında. Sonra da şuradan kaçılacak.
Kadir, yakalanırsan büyük ceza alacaksın biliyorsun değil mi?
Merak etme Mangan Nuri, yakalanmayacağım.
Bakıyorum çok eminsin.
Evet, yakalanmayacağıma son derece eminim. Çünkü Ersan'ı ben değil, sen soyacaksın. Evet abiciğim, çünkü beni tanıyor. Bu işi bir tek sen yapabilirsin.
Yok abicim ben almayayım. Ben eve gidiyorum.
Otur Nuri, nereye gidiyorsun? Otur kardeşim.
Bekir abi hesabımı ver.
Dur, dur Bekir abi dur, biraz daha oturuyoruz. Bana bak Nuri, otur anlatayım, ikna olacaksın. Mangal, altmış yetmiş bin lira kârdan söz ediyorum. Ben yapamam diyorum. Beni tanır diyorum. Ancak sen yapabilirsin diyorum.
O zaman, o zaman maske tak.
Maske, o kadar insan içinde maske mi takayım salak?
Hani tenha bir sokaktı, hani kimse yoktu, yalancı.
Oğlum, tenha da olsa maske dikkat çeker.
Ben de dikkat çekerim.
Çok kolay olacak Nuri. Bak sana ne aldım.
Göz yaşartıcı sprey.
Olmaz Kadir.
Otur. Bunu sıkınca ellerini gözüne götürecek. Sen de çantayı aldığın gibi fırlayacaksın. Oğlum, biz kimsenin parasını çalmıyoruz. Sadece ödünç alıyoruz. Oradan edeceğimiz kârla ben evin peşinatını öderim. Sana da o istediğin arabayı alırız. He? Yazın atarız mangalı senin arabanın arkasına. Ver elini Polonezköy, ver elini Kilyos, ver elini Şile. Mangallar cızır cızır cızır. Hatta senin arabayla şöyle güneye ineriz diyorum. Bana bak ulan, senin araba uzun yola gider değil mi?
Gitmez mi abi?
Güzel. Toros dağlarında yakarız mangalımızı, açarız rakımızı, atarız üstüne etlerimizi. Gel keyfim gel.
Herkesin hayalleri vardır. Ama o hayaller bazen insana ne yapacağını şaşırtır.
Vay açık göz, vay cin göz. Evin her tarafına cep telefonu reklamları koymuş ki unutmayayım diye.
E çok iyi yapmış. Ben de evin bazı yerlerini satılık ev ilanı assam iyi olur. Çünkü aklımdan çabuk çıkıyor.
Hulya, Hulya. Şunlara bak ya. <laughs> Hayda. Ceren! Ceren! Hemen gel buraya bakayım. Ceren, ne bunlar? Ben sana bu kadar pahalı telefon almam demedim mi? Bunlar çok pahalı telefonlar.
Sen de ısrar etmeden hiçbir şey almıyorsun.
Ceren, babaya ısrar edilmez. Babaya baskı yapılmaz. Babadan bu kadar pahalı telefon istenmez.
Babandan genelde hiçbir şey istenmez kızım.
Evet anne, haklısın.
Ben sizin için canımı dişime takıyorum. Ben sizin için saçımı süpürge ediyorum. Bu mu yani hak ettiğim muamele? Şu anda içeride ekmeğime yağ reçel sürmeniz lazım. Şu anda çayıma şeker atıp karıştırmanız lazım. Şu anda yumurtamın kabuğunu soyup servise hazır etmeniz lazım.
Anne ya, bütün arkadaşlarım telefonlarıyla resmimi çekiyor. Ama ben kimseninkini çekemiyorum.
Kızım o da bir şey mi? Benim bütün arkadaşlarım mutfaklarını yaptırıyorlar. Yatak odalarını dekore ediyorlar. Ben hala tarihi bir yalıda oturuyorum.
Sizi mutlu etmek mümkün değil zaten Hulya Hanım. Ama durun siz. Durun. Cuma günü bütün bu laflarınızı yedireceğim size.
Babam ise ev almak için yaptığı hain planı yürürlüğe koymuştu bile.
Mangan Nuri çantayı alabildi mi acaba? Ulan bir de yakalanırsa.
Aa Berin, Ersan Bey daha gelmedi mi?
Gelmedi Nilgün Hanım.
Bir arar mısın çıkmış mı bankadan? Ay bu maaşları nakit dağıtmak hiç iyi bir fikir değil. Adamın başına bir şey gelecek bir gün.
Canım ne iş gelecek başına? Bankadan parayı alacak, arabasına binecek, gelecek.
Ya onun bizim maaşlarımızı taşıdığını bilen biri varsa? Ya biri takip ederse?
Ama canım kim nereden bilecek? O dediğiniz sizin ancak filmlerde olur.
Ulaşılamıyor.
Aa, hiç kapatmazdı bu telefonunu.
E, bakıyorum maaşınızı alamayacaksınız diye çok telaşlandınız anti bıyık Nilgün Hanım.
Benim maaşımla ilgisi yok bıyık ağacı Kadir Bey. Ben Ersan Bey'i merak ediyorum.
O kadar çok merak ediyorsanız iki adet koruma tutarsınız, parayı eskort eşliğinde getirir Ersan Bey de.
Şimdi gelir canım, sabah trafiğine takılmıştır.
Ulan Mangan Nuri kesin yakalandı. Şimdi karakolda ifade veriyordur.
Ah gözüm, göremiyorum. Yardım edin, yardım edin. Ah gözlerim.
Ersan, Ersan ne oldu?
Göz, gözüm, soyuldum, soyuldum.
Ne? Ah, ay inanmıyorum.
Gözüm, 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 soyuldum.
Bravo Mangan Nuri. Ersan Bey, ne oldu Ersan Bey? Gelin. Gelin şöyle oturun, oturun anlatın.
Gözüm, gözüm, gözlerim,
Sakin olun Ersan Bey.
Ay
gözüm, gözlerim.
Sakin olun, gelin şöyle. Dikkatli olun.
Ah gözüm soyuldum ben.
ya nasıl oldu
Ne yapsak acaba?
Ben soyuldum gözlerim, gözlerim.
Ersan?
Gözlerim çok yanıyor.
Nasıl oldu Ersan Bey? Görebiliyor musunuz bari ha?
Göremiyorum. Her şey çok flu.
Hay Allah, görüyor musun başımıza geleni?
Yok yok, göremiyormuş Nilgün Hanım, göremiyormuş.
Ersan Bey nasıl oldu? Nasıl çaldırdınız parayı? Anlatın bakalım bir.
Şimdi ben tam arabaya biniyordum.
Evet.
Gözüme spreyi sıktılar, aldılar çantayı.
Evet. Hırsız kaçtı mı yani?
Kaçtı.
Yüzünü gören oldu mu acaba?
Bilmiyorum.
Ah ah ben söylemiştim başına böyle bir iş geleceğini bir gün. İstanbul burası.
Siz de öyle armut gibi baktınız yani. Gitti bizim maaşlar.
Evet Ersan Bey, hiç mücadele etmiş gibi görünmüyorsunuz.
Ya gözüme sprey sıktılar diyorum. Nasıl acıyor biliyor musun? Bak, ah, ah.
Ay neyse, daha beter de olabilirdi.
Neyse filan demeyin Berrin Hanım. Gitti şirketin bütün maaşları. Ne yapacağız biz?
Zühtü Bey'e söylemek lazım. Nerede kaldı acaba?
Hayır hayır, siz söylemeyin, ben söylerim.
Polise haber verdiniz mi?
Ah, hiç fırsatım olmadı. Ah, taksi atladığım gibi geldim.
Niye fırsatınız olmadı acaba?
Ne diyorsun sen? Terbiyesiz. Nerede o?
Ersan Bey, bir dakika sakin olun.
Şey, gözlerim.
Tamam, düşeceksiniz. Oturun Ersan Bey.
Nerede o?
Tamam, tamam Ersan Bey. Sakin olun, oturun lütfen. Oturun.